Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese saygılar, selamlar. Bugün sizlerle baklava yapalım. Şimdi hemen malzemelerimizi hazırlayalım. Karıştırma kabıma 100 gram oda sıcaklığında erimiş tereyağını ve 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt ve 2 tane yumurtayı alıyorum. Sıvı malzemelerimi karıştırmaya başlıyorum. Tarifimde 6,5 su bardağı un kullandım. Herkesin ununun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağımız için mutlaka kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim arkadaşlar. Bir çimdik tuz attıktan sonra bir pakete kabartma tozu ilave ediyorum. Hamurumu yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak kıvamda güzel bir hamur yoğurdum. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak baklavamız da o kadar güzel olacaktır. Üzerini buzdolabı poşetiyle hava almayacak şekilde kapattıktan sonra 20 dakika kadar dinlenmesi için bırakıyorum. Bu arada şerbetimizi hazırlamaya başlayalım. 6 su bardağı su, 5,5 su bardağı şeker ve 1 dilim limon ilave ettikten sonra şeker eriyene kadar karıştırıyorum ve daha sonra ocağa alıp yarım saat kısık ateşte şerbetim kıvam alana kadar kaynatıyorum. Tezgahın üzerine dinlenmiş olan hamurumu alıyorum ve 4 eşit parçaya bölüyorum. Her parçasından 15 tane ceviz büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Toplamda 60 tane bezeden baklavamızı yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimizi hazırladıktan sonra buzdolabı poşetiyle üzerini kurumaması için kapatıyorum. Daha sonra buğday veya mısır nişastası ile beşerli gruplar halinde hamurlarımı açmaya başlıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açıp üst üste koyuyorum ve aralarına mutlaka nişasta serpelim. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Değerli yorumlarınızı ve videom hakkındaki önerilerinizi bana bildirirseniz çok sevinirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hamurlarımızı bu şekilde açtıktan sonra aralarına buzdolabı poşeti sererek birbirine yapışmaması için üst üste koyuyoruz. 1 saat kadar dinlenmesi için bir kenara kaldırıyorum. Eritmiş olduğum 250 gram tereyağına 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Mutlaka tereyağını erittikten sonra köpüğünü almayı unutmayın lütfen.
Hamurlarımızı 1 saat dinlendirdikten sonra tezgahımızın üzerine alıyoruz. Mısır veya buğday nişastasıyla açmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde açılan hamur. İlk önce kenarlarına doğru bastırarak incelterek açmaya başlayın. Daha sonra oklavayla hamurumuzu açmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu açabildiğimiz kadar ince olacak şekilde açalım arkadaşlar. Tepsimize hamurumuzu alalım. Fazla olan kenarlarını bıçakla keselim. Kestiğimiz parçaları daha sonra üzerine tekrar yerleştirelim. İkinci katımı da açıp tekrar tepsiye yerleştiriyorum. Her iki katta bir üzerine ceviz serpelim. Cevizi istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hamurlarımız tamamen bitene kadar açmaya devam edelim. Baklavanızı dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ben yıldız şeklinde kestim. Normal klasik baklava şeklinde de kesebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlemeye devam ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Bana vermiş olduğunuz destekten dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Baklavamızı kesme işlemini tamamladıktan sonra eritmiş olduğumuz tereyağını her tarafına gelecek şekilde dökelim. Burada yağımızın soğuk olmasına mutlaka dikkat edelim arkadaşlar. Baklavamızı ilk önce kısık ayarda, daha sonra ayarını yükselterek ağır bir şekilde pişirelim. Ne kadar yavaş pişirirsek baklavamızın bütün katları da çok güzel bir şekilde pişecektir. Daha sonra baklavam ılık, şerbetim soğuk olacak şekilde şerbetimi döküyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.